Hadi gezelim, hadi gezelim, hadi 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 gezelim. Dünyayı Nijat'la gezelim, yepyeni yerleri birlikte keşfedelim.
Sabah günaydın diyeceğiz. Nereden diyeceğiz? Şipka Dağı'ndan diyeceğiz. Şipka Dağı'nda kahvaltıdayız. Kahvaltıda bilumum her şey var. Var ama kahvaltı yapacağımız restoranın girişinde bir şans tilkisi var. Bakar mısınız lütfen? Paralar burada. Sesi çok güzel. Kendi çok tatlı. Dişlere bak. Yenir mi? E burada kahvaltı yapılır. <laughs> Şöyle poz verelim tilkiye. Bulgar halk şarkılarıyla iki bin metre yükseklikteki Şipka Dağı'nda kahvaltımızı yapıyoruz. Kahvaltıda tabii ki Türk usulü domatesimiz, salatamız, peynirlerimiz ve reçelimiz var. Eksiğimiz ne? Eksiğimiz yok. <laughs> Osmanlı-Rus Savaşı'nın en çetin, en kıran kırana, en kanlı bölümünün yaşandığı Şipka Geçidi'nde veya Şipka Dağları'nda işte o anıları anan bir müze yapılmış. bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nda yaşanan o trajediyi anıtlaştırmak için gördüğünüz gibi burada dağın tepesinde küçük bir anı müzesi yaratılmış. Birazdan <laughs> yüzlerce basamaktan tırmanarak arkamızda gördüğünüz bu Rus bayrağının da hemen hizasındaki Osmanlı-Balkan Savaşı'nın anısına yapılan anıtın oraya çıkacağız. Kıran kırana geçen Osmanlı-Rus Savaşı'nın hangi halklar arasında yapıldığını gösteren işte bu bayraklar burada devasa bir şekilde yer alıyor. Şipka Dağları'nda gördüğünüz bu bayraklarda hangi ülkeler mi var? İşte hemen arkamda gördüğünüz ülkeler. Osmanlı-Rus Savaşı'nın anıtına dokuz yüz bilmem küsür ah, basamaktan çıkıp ormanın tabii ki derin sessizliğini ve tabii ki sesini duymak için nefes nefeseyiz. Varabilme ihtimalimizi düşünüyorum. Uh. Ve daha ne kadar var? Daha çok var. Kesinlikle çok var. Eziyete değer mi? Çıkınca göreceğiz.
bin sekiz yüzlü yılların sonlarında Rusya'yı bir, bir araya getiren bütün milletlerin ordularıyla Osmanlı ordusu, tabi Rus ordusunda Türkmenler var. Ama kime karşı savaştıklarını bilmeden geliyorlar buraya ve Osmanlı ile karşılaşıyorlar. Oh! Ne anlatı ama. Nefes nefese. Oh, hiç yorulmuşa benzemiyoruz tabii. Evet, ecdadın anılarını takip için Bulgaristan'da Şipka Dağı'nda bahsettiğim basamak kadar çıkıyoruz. Yarı yolda pert oldum. Huh! Ağaçlar <laughs> ve basamaklar. Rüyalarımıza girebilir bu basamaklar yalnız. <laughs>
Aa anne bak çeşme.
Basamakların sonuna geldik gibi. Son desem de son değil bu. Bir de inişi var. Ama önce anıtı göreceğiz. Onca basamağa çıkınca ne göreceksiniz diyeceksiniz. Aha bunları görüyorsunuz. Savaş anıları. Osmanlı-Rus Savaşı'nın anıları. Şipka Dağı'nın tepesinde. Gördüğünüz gibi savaşta su taşıyan kadınlar heykeli ve yanında yaralı askerlere su götürüyorlar. Kadınlar tabii ki savaşta hep geri cephede aslında hep ihmal edilmiş olan çok ciddi mühimmatı sağlıyorlar. Ve askerler. Tabii Osmanlı'nın tarafında ne gibi dram ve acılar var. Bunları tarih yazıyor. Biz şimdilik Rusların penceresinden nereye bakıyoruz? bin sekiz yüzlü yılların sonundaki Osmanlı-Rus Savaşı'na bakıyoruz. Her yer anıt. Bizim Çanakkale şehitliği gibi. Ve of, işte buna değermiş be. Vallahi gelinirmiş. Bu kadar basamağa çıktık ya. Aha da şunu görmek için değermiş. Evet, en nihayetinde Osmanlı-Rus anıtının zirvesine çıktık.
bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nın Plevne savunması hattında gerçekleşen önemli stratejik savaşlarımızdan biridir Osmanlı-Rus Savaşı.
Ah. Yalnız burada her tepede büyük ihtimalle çok büyük kanlı çatışmalar olmuş ki burada gördüğünüz gibi her yerde anıtlar var.
Şipka Geçidi, Bulgaristan'ın tam ortasında, Balkan Dağları üzerinde bin üç yüz yirmi dokuz metre rakımlı ve askeri açıdan stratejik bir geçittir. General Josef Vladimirovich Gurko komutasındaki Rus ordusu, Balkanları aşmak için Şipka Geçidi'ni aşması gerekiyordu. Fakat burada dört bin kişilik bir Osmanlı ordusu beklenmedik şekilde direniş gösterdi. Uzun mücadelelere rağmen Osmanlı ordusunu yerinden kıpırdatamayan Ruslar bir sabah uyandıklarında Osmanlı ordusunun mevzilerini terk edip geri çekildiğini hayretle görerek geçitleri ele geçirdi.
Her zaman olduğu gibi buz dolabı magnetleri, anahtarlıklar, minyatür kule, mataralar ve bilimum kitap. Merak edenler için ben e, herhalde Osmanlı'nın o dönemki gücünün karşısında o kadar büyük bir korku hakim ki bu gördüğünüz devasa topları buraya çıkartabilecek Ruslar kendinde gücü bulabilmiş, çıkartmış. Burada Şipka geçidini veya Şipka Dağı'nı savunmayı seçmiş. E tabii her savaşta ölenler olduğu gibi bu savaşta da binlerce şehit var. Binlerce Rus askeri, binlerce Osmanlı askeri şehit. Ve ölenlerin anısına Ruslar burada e, gördüğünüz gibi minik haçlar yapmışlar. Bunlar ölenlerin anısına dikilen haçlar. bin sekiz yüz yetmiş yedideki en kanlı çarpışmanın anısına yapılmış olan e, anıtlardan biri. Aşağıda gördüğünüz gibi tepelerin en düz olabilecek yerlerine toplar yerleştirilmiş. Ve arkamızda tabii ki o eşsiz ve korkutucu savaşın anıtı.
Osmanlı ordusunun neden geri çekildiği ve geri çekilme emrini kimin verdiği anlaşılamadı. Böylece çok stratejik bir mevki düşmana teslim edildi. Bu mevkinin düşmesi Edirne yolunu açmış oluyordu.
Evet, anıtın içine girdiğinizde... Ha, okey. Anı müzesi, defteri. Ölenlerin arasına yapılmış olan temsili mezar var. Ve o dönemden kalma makineli tüfek. Bunun arkasına geçip binlerce Osmanlı Mehmetçiğini şehit ettiler.
Her ne kadar Şipka Geçidi stratejik olarak önemli olsa da bu sırada Plevne'de kuşatılmış olan Osman Paşa'ya yardıma gitmek daha önemliydi. Çünkü Osman Paşa'nın kurtarılması bölgedeki askeri kurtaracağı gibi o askerle Şipka tekrar alınabilirdi. Fakat Süleyman Hüsnü Paşa, kendisi aynı zamanda bir yazar ve dönemin harp okulu kitaplarını yazan kişidir, Şipka geçidini almayı tercih etti. otuz bin askerini boşu boşuna dört ay burada oyaladı ve bu süre zarfında Osman Paşa yenilerek teslim oldu. Osman Paşa'yı yenen Rus ordusu tamamen serbest kaldığından altmış bin kişilik orduyla Süleyman Hüsnü Paşa'yı da yenip Sofya'ya girerler. Tüm Osmanlı ordusu yenilmiş ve İstanbul yolu açılmıştır. on dokuz Temmuz bin sekiz yüz yetmiş yedi yılındaki Şipka Geçidi tahliyemiz büyük bir stratejik hatadır. Fakat bu kararı veren komutan veya Şipka'yı yöneten komutan bilgisine maalesef hiçbir yerde ulaşılamamaktadır. Büyük olasılıkla yerel kuvvetlerden olup bölgenin stratejik öneminin çok farkında olmayan alt rütbeden biri olduğu tahmin edilmektedir. Sadece askerlerin çok olumsuz koşullarda olduğu ve bu nedenle tahliye edildiği bilgisi var. Halbuki tahliye edilmek yerine takviye edilseydi Rusları orada durdurabilirdik. Bunun temel nedeni de savaşı idare eden, savaşı ve bölgeyi bilen bir genel komutanımızın olmaması ve savaşı başkentten yönetmeyi tercih etmemiz etkili oldu.
Yüzlerce basamaktan çıkarak anıtın tepesine geldik ve her katında Osmanlı-Rus Savaşı'nın anılarının yer aldığı bu kule, anıt demek daha doğru olur, o dönemin acılarıyla dolu. Gördüğünüz gibi kulenin çeşitli deliklerine hatıra paralar bırakılmış. Biz de ne yapacağız? Cebimizdeki bozukluk Bulgar paralarından bir tanesini bir daha savaşlar olmasın, barış için, ne demişti Atatürk'ümüz? Yurtta sulh, cihanda sulh demişti. Biz de o sebeple ne yapıyoruz? Barış için paramızı bırakıyoruz.
Süleyman Paşa'nın Şipka yerine Plevne'ye takviye yapması gerekirken Şipka'nın stratejik öneminden dolayı buradaya yüklenmesi Plevne'yi de düşürdü ve bu düşüş Şipka'yı kuşatan Süleyman Paşa'nın kuşatılmasına ve yenilmesine neden oldu. doksan üç Harbi'nin tüm yönleriyle araştırılması gereken önemli bir savaş olduğuna inanıyorum. Osmanlı-Rus Savaşı'ndaki yenilginin müsebbibi olarak görülen Süleyman Hüsnü Paşa, Divan-ı Harp'te yargılanıp idama mahkum edildi. Fakat ikinci. Abdülhamit onu Bağdat'a sürgüne gönderdi ve orada vefat etti. Kaderin cilvesine bakın ki Mithat Paşa'nın ekibinden olan paşamız Kanuni Esasi hazırlanırken Sultan ikinci. Abdülhamit'ten sürgün cezalarının kaldırılmasını talep etmiş ve bu talebi reddedilmişti. Eğer Sultan onun talebini kabul etmiş olsaydı kendisi sürgün edilemediği için belki de idam edilecekti.
Sizin için görüntüledik. Gezenti nerede? Gezenti Bulgaristan'da, Şipka Dağı'nda, Osmanlı-Rus anıtlarında. Binlerce basamağa çıktık. Şimdi de iniyoruz. Bakın nasıl iniyoruz. Oh, havayı şöyle derin derin içimize çekerek teneffüs ediyoruz. Burayı aslında sabah gelip normal tempoda inip çıkacaksınız. Ölmezsiniz abi. Bu ormanlarda yaşayanlar ölmez. Hastalık uğramaz bir kere adama yani. Bir, orman balı yersin. Doğada yetişmiş olan hayvanların sütünü içersin. Sütünü içersin. E daha ne? Bir de böyle nefes nefese koşup merdivenleri inersen yeppa derler adama. <laughs> Evet. Burada sağlıklı yürüyüş, merdiven tırmanış yapılıyor belli ki. Evet, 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 evet. Osmanlı-Rus Savaşı'ndaki e, o dönem canlandırmaları yapılmış. Yine tabii gençlere dönemin tarihi anlatılmış. Ve etrafında bilumum bir sürü anıtlar var. Ama Osmanlı'dan bir tane anıt göremediğimiz gerçeğini buradan ıskalamamak lazım. Burada bizim de anılarımız var. Buraya bir anıt dikilmesi gerekliliğini herhalde bilmem anlatmama gerek var mı? Evet, siperler.
Стани, стани, малка моме, стани, стига спа.
Evet, meşhur orman meyvelerinden reçeller, ballar hepsi burada satışta. Açık bulursanız tabii. Ha, meşhur Kazanlık'ın e, ne bu? Gül reçeli. Gül suyu ve buna benzer gülle ilgili yapılmış bütün materyaller burada. Zaten e, gülün ana vatanı, gül borsasında olduğu yer. Buradan bir önceki kasaba olan Kazanlık. Kazanlık'tan geçtik. E, gül üretiminin merkezi, dünyadaki merkezi olan Kazanlık'ta duramadık ama Şipka Tepesi'nde ne yaptık? Gül reçelleri, gül şampuanları, güzellik <clears throat> kremleri, gençleştiriciler, yaşlandırıcılar hepsi burada. <laughs> Bulgaristan'a gelip de Kazanlık'tan geçip Şipka Dağı'na geldiğinizde herhalde el kremleri, yüz kremleri, efendime söyleyeyim vücut losyonlarından bakmamak mümkün değil. Bak bunu beğendim işte. Hmm, çok hoş.
Bir yolunu bulur çıkar yola, neler neler getirir ekranlara. Hadi gezelim, hadi gezelim, hadi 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 gezelim. Dünyayı Nijat'la gezelim, yepyeni yerleri birlikte keşfedelim. Hadi gezelim, hadi gezelim, hadi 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 gezelim. Dünyayı Nijat'la gezelim, yepyeni yerleri birlikte keşfedelim.